Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baş kavurma tarifiyle geldim arkadaşlar. Bu patlıcan yemeğine bayılacaksınız. Etten çok çok daha lezzetli olan bu yemeği gelin beraber yapalım. Öncelikle böyle kemer patlıcanlar kullandım. Ee, bu bölgede topak patlıcan yok. Bölgenizde topak patlıcan varsa onunla da çok güzel olacaktır. Ee, şimdi bu şekilde alalı bulalı soyalım. Soyduktan sonra patlıcanın büyüklüğüne göre bölebilirsiniz. İsterseniz ikiye, isterseniz üçe bölebilirsiniz. Bu patlıcan çok büyüktü. Ben üçe böldüm. üçe böldükten sonra böyle artı şeklinde ortasından sonuna kadar kesiyoruz. Tamamen kesmiyoruz. En sonunu tamamen kesmiyoruz. Bu şekilde pişiriyoruz. Şimdi bir diğer patlıcanı da soydum ve üçe böldüm. Bakın bu şekilde artı şeklinde kesiyorum. E, dibine kadar. Şimdi son patlıcanımı da ben bu tarifi dört patlıcan ile yaptım. Siz kişi sayınıza göre yapabilirsiniz. Biz bunu iki kişi bitirdik. Çok lezzetli oluyor. Hemen tüketiyorsunuz. Şimdi bir tencereye yağ aldım. Ocağın altını açıyorum. Şimdi yağım kızgınlaştı ve şimdi patlıcanlarımı katıyorum. Tencerenin alabildiği kadar patlıcanlarımı ekliyorum. Ve güzelce alt üstlü her yerini kızartıyorum. Evet, sığdığı kadar aldım. Kızardıkça arkalı önlü sürekli çeviriyorum. Dilerseniz kapağını kapatıp o şekilde de kızartabilirsiniz. Evet, bunlar bir yanda kızarırken biz de bir yandan bir adet kuru soğan, bir adet yeşil biber, isterseniz kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Kırmızı biber de çok yakışıyor. Soğanları ufak ufak yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Biberi isterseniz ince uzun, isterseniz böyle ikiye bölerek de kızartıp o şekilde üzerine de bırakabilirsiniz. Patlıcan gibi kızartıp yapabilirsiniz. Ben e, arada bir o şekilde de yapıyorum. Bu defa normal yemeklik doğruyorum. Ama dediğim gibi isterseniz biberleri kızartıp patlıcan gibi en üstüne bırakabilirsiniz. Eğer benim gibi yapacaksanız ufak ufak yemeklik olacak şekilde doğrayabilirsiniz. Evet, şimdi ben biberlerimi de doğradım ve şimdi yemeğime başlıyorum. Evet, geniş bir tencereye biraz sıvı yağ aldım.
Şimdi bir yandan pat, kızaran patlıcanlarımı böyle bir süzgece alıyorum. Çok yağlı olduğu zaman sevmiyorum. Bu yemek biraz böyle yağ az olduğu zaman güzel. Patatesler de çok çektiği için yemek pişerken yağlarını bırakıyor. Çok yağlı oluyor. O yüzden süzgece alıyorum ve su yağlarının süzülmesini e, bekliyorum. Bir yandan da e, ocağımın altını açtım. Yağım ısınıyor. Yağ ısınınca soğanlarımı ekleyip yemeğimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi kalan patlıcanları da ekledim. Bir yandan onlar kızarıyor. Bir yandan da yemeğimizi pişirmeye başlıyoruz. Şimdi soğanlarımı öncelikle rengi dönene kadar kavuruyorum. Evet, soğanlarım güzelce kavruldu. Biraz daha karıştırıyorum. Daha sonra biberi ekliyorum. Evet, soğan yeterince kavruldu. Şimdi biberi ekliyorum. Ve bu tarif için doğramadım ama ben konserve domates kullanacağım için doğramadım. Eğer siz normal domatesle yapacaksanız dediğim gibi kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer iki kişiyseniz bu tarif için beş adet domates, ufak domates yeterli olacaktır. Eğer domatesiniz büyükse iki tane üç tane de yeterli olacaktır. Şimdi dört beş diş sarımsak ekledim. Sarımsakları ikiye bölüp böyle tüm tüm pişirmeyi tercih ettim. Dilerseniz daha ufak yapabilirsiniz. Dediğim gibi domatesi normal doğrayacaksanız üç adet bir domates doğrayabilirsiniz. Domates de hazırda olsun. Ben çünkü konserve kullanacağım. Şimdi dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası kullandım. Biber salçası çok yakışıyor. Ee, ama domates salçası seviyorsanız bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekleyebilirsiniz. Evet, salçanın kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. Evet, güzelce kavrulduktan sonra domatesi ekleyebiliriz. Siz de doğramış olduğunuz domatesleri ekleyebilirsiniz. Ben domatesimi ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Hemen kaynar almaya başlıyor. Ben kapağını kapatıyorum. Domatesin biraz pişmesini istiyorum. Domates güzelce piştikten sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz. Kalan patlıcanlarımı da yağdan aldım. Evet, bakın çok güzel domatesim pişti. Şimdi baharatları eklemeye başlayabiliriz. Baharat olarak yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Evet, baharatlarım bu şekilde. Baharatlarımı da ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Ve domatesim güzel piştiği için artık patlıcanları üzerine dizebiliriz.
Evet, bakın bu şekilde patlıcanları tüm tüm, tersi doğrusu yok arkadaşlar. Direkt üzerine, domateslerin üzerine bırakıyoruz. Hem görüntüsü harika oluyor hem tadı harika oluyor. Bu yemeği hiç daha önce denemediyseniz müptelası olacaksınız. Buna inanıyorum. Çok seveceksiniz. Biz çok seviyoruz. Tam bir yaz yemeği. Umarım sizler de tarifimle yapıp çok beğenmişsinizdir. Böyle patlıcanları kattıktan sonra ortalama yirmi dakika, yirmi beş dakika pişirebilirsiniz. Tamamen böyle patlıcanlar kendini bırakana kadar pişiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın benim yemeğim hazır. Çok güzel oldu. Tadını çok beğeniyoruz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha farklı tariflerde görüşmek üzere. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Herkese afiyet olsun ve iyi günler diliyorum.